Queenlerim, bugün sizlerle beraber maalesef dişçiye gideceğiz. Ama yani dişçiye gideceğimiz için çok mutlu değilim. Çünkü dişim çekilecek. Queenlerim, bugün e, dişçiden yani dişçiye benimle beraber Selfie gelecek. O da bana destek olacak. Queenlerim, e, şimdi yani şimdi ile birazdan diş doktoruna gideceğiz. Ve yanımda tabii ki de bununla bunun ikisinden biri gelecek. Ama adlarınızı yorumlarına göre yapacağım bak. Bunun adını yorum, bunun ikisinin adını da yorumlarına göre yapacağım. İs- Ama bunun adı yani vanilya, vanilya olabilir. Bunun adı da mesela ne olabilir bunun adı? Ee, Queenlerim ne olabilir ben? Bunu da siz bulabilirsiniz yani. Yorumlara yazın ne olabilir. Neyse şimdi diş doktoruna gidelim. Queenlerim bu arada Selfie ile dişçide buluşacağız yani. Ben dişçiye gittiğimde ya oradadır ya da ben onu bekleyeceğim iki saat. Neyse şimdi dişçiye gidelim. Queenlerim şimdi diş doktor, diş doktoruna geldik. Aa, Selfie sen de mi buradaydın? Şimdi benden önce nasıl gelebiliyorsun? İki saattir. Bak iki saattir seni bekliyorum burada. Ve benden önce nasıl gelebiliyorsun diyorsun. Yani iyi, boş ver. Neyse hadi geçelim. Tamam. Hoş geldiniz. İlk başta dezenfektan sıkmamız lazım ellerinize. Tamam. Tamam, buna da. Tamamdır. Şimdi geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Neyse ben de balıkları bir kez daha besleyeyim. Şu balığa bugün yem vermemiştim. Ona verdim. Neyse gel biz geçelim. Tamam. Gel. Ee, şimdi Queenlerim bakın. Doktorumuz nerede? Buradayım, beni görmüyor musunuz mu? E, gördük. Normal konuşur musunuz? Tamam. Şimdi buraya atın. Dişçi olacak değil mi? Evet. Diş çekilecek mi yoksa yapılacak mı? Çekilecek maalesef. Tamam şuraya oturun. Ee, oturmasam olur mu? Ya. Queen geç şuraya oturuyorsun. Ha? Şunu bana ver. Sonra alırsın. Hep çıkıyor zaten. Maalesef şapkanı çıkarmanız gerekiyor. Tamamdır, şapkayı ben alıyorum.
Böyle de çok komik durdu. Neyse. Şimdi şöyle ilk dişinize bakalım. Bak. Bakın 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 dişinizde çürük var. Dişinizde maalesef çürük var. O çürüğü almamız lazım. Yani çekmemiz lazım. Şöyle kalın. Biraz daha yukarı. Tamam. Şimdi şuradan ben aletleri alayım geliyorum. Şu lazım. Şu lazım. Ve de iğne. Bir de mor. En sevdiğiniz renk neydi hanımefendi? Benim en sevdiğim renk mor. Tamam. Siz dışarı çıkar mısınız? Çıkma. Selfie çıkma. Çıkmasam arkadaşımı destekleyeceğim. O zaman şu köşede bekleyin. Tamam. Şimdi ağzınızı kocaman açın. Tamam. Aa. Tamam. Şimdi şöyle. Ah! Ah çok acıyor. Selfie. Çok acıyor. Ya Queen ya. Azıcık dur. Acımaz o kadar. Ah. Tamam. Şimdi bak ağzınızı iyice açın şimdi. İyice açın. Tamam. Açtım. Ah, çok acıyor. Şu an tükürüklerinizi alıyorum. Nasıl acıyabilir? Ha, doğru. Tamam. Şimdi böyle kalın. Şimdi Queen Hanım iğne yapacağız. Hayır, açmıyorum ağzımı falan. Tamam, açmazsanız açmayın. Ben açtırırım. Aa, çıkartın şunu. Tutuyorum ben ellerinden. Tamam, tutuyorum. Ih, ih. Çıkartın şunu. Şöyle bir, iki, üç.
Bitti. Size diş fırçası vereceğim. Onu her gün fırçalayacaksınız onunla dişinizi. Ay, çok acıyor. Ya ağlanacak ne var bunda? Aa. Bebek gibi ağlıyor ya. Selfie. Bana bir daha o lafı dersen seni neyse. Ben size diş fırçasını vereyim. Ve diş macunu tabii ki de. Bu ne? Ve şu an maske takmanızı öneririm. Şunu çıkartalım. Niçin? Niçin taktınız? Çünkü e, yani öksürebilirsiniz. Öksürürseniz etrafa bulaşmasın diye. Her <coughs> Aynı böyle yani. Tamam. Şimdi çıkartalım. Dişinizi içine kaç tane takılması gerekiyor diş? İki tane. Şu üst dişten dur takalım. Bir de şuraya ve buraya. Tamam. Takıldı dişiniz. Tamam, hallendi. Halloldu ama. Tamam, şaka yapıyorum. Alın bu diş fırçaları. Şimdiden fırçalamaya başlayın. Tamam, şöyle dökeyim. Tamam. Oraya girmeniz yasak. Orası doktorlara için yani. Tamam. Ama benim kim olduğumu biliyor musunuz? Kimsiniz? Toca Life Queen. Toca Life World Queen. E, o zaman geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi Queen'lerin buradaki D N A. Bunu içince ne olur? Ne? Queen. Dezenfektan.
Arkadaşlar buraya buraya gelmişken göstereyim. Gece yaptığınızda buraya basıyorsunuz. Bir dakika, tam gece olduğunda buraya basıyorsunuz. Ve buradan bir tane dispenser çıkıyor. Ona çürük dişi verdiğinizde o size para veriyor. Parayı yedirdiğinizde ise size normal diş veriyor. Ve bunu da bunun ağzına takıyorum. Neyse. Bunu içine geri koyalım. Ve kapayalım. Gündüz olsun. Azıcık sakin durduğunuz için size bir ödül vermek istiyorum. Ne ödülü? Dezenfektan. Bu da ödülse yani yuh. Neyse, teşekkür ederim. Rica ederiz. Rica ederiz. Rica ederiz. Bu da bir normal konuşsa şaşarım ya. Gel gidelim. Tamam, al şapkanı ve şeyini. Bu bende kalabilir mi? Bu bana çok yakıştı. Tamam Self, kalsın. Sende kalmayan şey mi var? Doğru. Neyse hadi gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Yine bekleriz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İsterseniz buradan bir önerimden alabilirsiniz. Ne var öneriniz? Bir bu kutu var. Bu kutu çok güzel bir kutudur. Bu kutunun içine hiçbir şey sığmayan bir kutudur. Yani hiçbir şey sığmaz. Boş yapmayın. Ben sizden daha çok boş yapsam da siz boş yapmayın. Şurayı bir kere çeker misiniz? Niyeymiş o? Niyeymiş o? Niyeymiş o? Yani niye çekiyoruz? Ee, bir daha gel senin ne, ne buraya ne kadar geldiğinizi belli etmek için. Tamam. Çektik. İki yaptık. Kaç kişiyseniz o kadar çekeceksiniz. Tamam, çektik. Dur. İki. Ay. Neyse gel gidelim. Tamam. Şimdi queenlerim. Videom bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve de bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.